Evet, yeni kameramızın açılışını yapıyorum. Şöyle pakete de zarar vermeden şuradan. Oo, kutu içinde kutumuz var. Combo paket olduğu için mi? Evet. Bu sopaya fazla fazla ihtiyacımız olacak. Aksesuar diyor. Bu kalsın. Osmo Action 4 diyor. Evet. Ben bu sanmıştım da buymuş. Bu kılıfıymış. Öf, küçük. Aynı mı? Jelatini söküyorum. Bunlar takma aparatları muhtemelen. Evet, bu da çerçevemiz. Bakalım mı? Karıştırır mıyız? Yok, bu küçük. Karıştırmayız. Sanki bir tık küçük. Şarj aparatları ve bu nedir? Şarj cihazı mı? Yoksa bataryaları mı? 3 tane bataryamız oldu. İçinde kullanma kılavuzları. Bir de ayrı bir optiği var sanki ya da koruması. Benden bu kadar. Şimdi sen gel inceleyelim. <laughs>